Herkese merhaba, harika bir film önerisiyle karşınızdayım. Daha öncesinde birçok başarılı filmi yönetirken gördüğümüz Steven Soderbergh'in 2013 yapımı Acı Reçete, orijinal ismiyle Side Effects filmi, Jude Law'ın başrolünde olduğu psikolog bir kimseyi oldukça yalın ve sakin bir tutumla aktarmıştır bizlere.
Miss Taylor, I'm Dr.
Yeah.
Banks.
They said that I might have a concussion, but I don't have to stay here for that, right?
We gotta wait for the CT scan results to know that. I have a couple of questions for you.
Bu stabil ilerleyen olayların çözüme kavuştuğu kısımsa oldukça can alıcı. IMDb'de 7 puan almış film 1 saat 45 dakikalık bir uzunluğuyla karşılıyor bizleri. Filmin konusuysa şöyle. Emily Taylor adındaki bir kadın psikolojik sorunlarından ötürü Doktor Jonathan Banks'e danışır. Bu süre zarfında iyice kötüleşen Emily, psikoloğuna anlatmadığı birçok gerçekle birlikte bu Jonathan Banks'e zorlu zamanlar yaşatacak ve bu adamın işini elinden alacaktır. Bir reklam ajansında çalışan Emily, kocası suç üzerine hapse girdiği için bir başına kalmıştır. Bunalımdan bunalıma girmekte ve hayatının eski tadını bir türlü bulamamaktadır. Bundan mütevellit kocası Martin 4 yıllık hapis hayatını bitince dahi Emily mutlu günlerine dönmekte zorluk çeker. Öyle ki bir otoparkın duvarına süratle gittiği aracıyla bilinçli bir şekilde çarpar. Uyandığında ise psikolog Jonathan Banks ile tanışır. Jonathan Banks normal şartlar altında Emily'nin birkaç gün hastanede kalması gerektiğini kadına açıklar. Fakat Emily'ye bir teklif sunar. Bundan böyle kadın haftada 2-3 defa psikolog Banks'in kontrolüne gitmeye başlayacaktır. Çünkü Jonathan Banks Emily'de bir takım zihinsel sorunları fark etmiştir. Martin hapisten çıktığından bu yana birikim yapamadığından ötürü direkt olarak iş hayatına atılmaya karar verir. Gel gelelim genç kadının ani atak problemleri, uyku sorunları ve cinsel hayatta isteksizliği Martin'in gözünden kaçmamış, birlikte Jonathan Banks'in yolunu tutmuştur. Kullandığı ilaçlardan sonra ciddi değişimler gösteren Emily'yi doktora şikayet eden Martin bu durumdan oldukça rahatsızdır. Jonathan Banks ise aklına bazı sorular takılır ve Emily'yi araştırmaya karar verir. Emily'nin evlenmeden önce başka bir psikoloğa muayene olduğunu öğrenen Banks, bu muayene olduğu meslektaşı Dr. Victoria Sebert ile hasta hakkında bilgi almaya çalışır. Baba sevgisi görmeden büyüdüğünü, Martin'le düğün esnasında ayrılıp Martin hapse gittiğini ve bir çocuk düşürdüğünü öğrenen Banks, kadına nasıl bir yaklaşım sergileyebileceğini iyice düşünür.
Ayrıca diğer doktorlar antidepresan ilaçlardan birini denemek üzere Banks'e teklif eder. Karşılığında ciddi bir miktar alacağını öğrenen Banks, denek olarak Emily'yi kullanmaktan bir zarar geleceğini hiç düşünmez. Kendi eşine de bu durumu anlatan Jonathan Banks, işlerin bir anda sarpa saracağını hiç de tahmin etmemiştir. Buradan sonrası spoiler barındırıyor. Eğer buraya kadar filmi merak ettiyseniz sizlere açıp izlemenizi salık veriyorum. İzledikten sonra bu kısma geçebilirsiniz. Bu ilaçları almaya devam eden Emily'nin ilaçların ortaya çıkardığı yan etki olarak uyur gezerlik baş göstermiştir. Zaten filmin adı Side Effect, yani çoğunlukla yan etkiden müzdarip olan bir Emily'yi aktarıyor bizlere. Bu durumdan yakınan Martin, karısının bu hallerine bir türlü alışamamıştır. Bir akşam üzeri evine vardığında Martin, 3 kişilik masa kurduğunu görünce karısına kimin davet edildiğini sormak üzere mutfağa girer ve karısının elindeki bıçağı Martin'e batırmasından sonra kadıncağızımız da bu sırada uyur gezerdir. Kullandığı ilaçların genç kadına böyle bir yönelim yaptırmasından sorumlu kişi tabii ki psikolog Jonathan Banks'tir. Bundan mütevellit tutanak tutularak mahkeme heyeti huzuruna karılma kararına tabi tutulur Jonathan Banks. Bunca darbeye maruz kaldıktan sonra üzerine Victoria'da gelince afallayan genç adamın can alıcı darbesi ise eşiyle olan arasının bozulmasıdır. Bizim Jonathan Banks'in artık ne işi kalmıştır ne de yuvası. Çöküntüye girmek üzere olan psikolog kendini toparlamaya ve kariyeriyle ailesini kurtarmaya çalışmaya başlar. Sorunların üzerine üzerine gitmeye başlayan psikoloğumuz Emily'nin rol yaptığını düşünür. Gitgide bu şeytani kadından şüphelenmeye başlayan Banks delilleri bir bir hazır etmeye çalışır. Bu süre boyunca cinayetten sorumlu olduğu için hapishaneye atılan Emily, Banks'e olan güvenini yitirmiş ve Victoria ile gizli gizli görüşmeye başlamıştır. Kendisinden başka bir kimsenin hastasını ziyaret ettiğini öğrenen Jonathan Banks bu ilişkiden kıllanmıyor değildir. Emily'nin üzerine gidip kadına tuzak hazırlayan Banks birçok bilgiyi öğrenmeye amaçlar. Anlaşılan Victoria ve Emily birbirlerinden zamanında hoşlanmışlardır ve bundan ötürü de Martin'i ortadan kaldırmak istemişlerdir. Bu iki kurnaz kadının planlarını alt üst eden Banks hem Victoria'yı hem de Emily'yi bir başına bırakacak kanıtlar hazırlayarak kendisine yönelen suçludan sıyrılır. Bu iki saplantılı hasta kişilere ise cezalarını çekmek kalır. Öncelikle sizlere harika bir filmi anlattığımı söylemek istiyorum. IMDb puanına bakarak bir film yargılanmazsa bu durumda da bu film yargılanmamalı. Ben Deniz sade ilerleyen, bitince de kafamıza örs gibi inen sonlu filmlere bayılıyorum. Söz gelimi burada çarpıcı bir son beklentisinden ziyade olayla birlikte gelişen sondan bahsediyorum. Bu filmse tek düzeliğini koruyup kendi kendini bitirdi ve kendi içerisinde olaylar akıp geçti. Jonathan Banks'in gözünden izlediğimiz bu olaylar o kadar da yaşanılması uzak hadiseler değil. Bundan mütevellit gerçekçilik film boyu sürdü, diyaloglar sardı, olay örgüsü kollarını aldı beni. Karakterleri bu sayede enine boyuna iyice tanımış oldum. Karakterlerin ayrıca ruhsal değişimlerini çıplak gözle rahatlıkla görebildiğimiz bu filmde Emily ve Jonathan Banks'in gelgitleri kuşkusuz izleyende gerilim dakikalarını yaşatıyor. Bir hasta kişiliğin nedenli Sağlıklı düşünmesi zorsa filmin de yansıttığı duygu değişimlerine adapte olabilmek o kadar kolay. Jude Law'ın daha öncesinde gerilimle bilim kurgunun karıştığı Dark City filminde kendisini görmüş, beğenmiş ve oyunculuğunu gıpta etmiştim. Bu filmde ise Jonathan Banks karakteri sakin ve istifini bozmayan bir kişilik. Bunun da hakkını vermiş oyuncumuz. Dram ve psikolojik gerilim türünün olmazsa olmazı filmlerinden biri olan Side Effect filmini izlemenizi öneriyor ve huzurlarınızda ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın.